Basın açıklamamıza başlamadan önce birkaç gün önce yaşanan bir konu hakkında bir iki cümle bir şeyler söylemek istiyorum. Kırklareli milletvekilimizin sağlık çalışanları hakkında espriyle geçiştirmeye çalışsa bile söylemlerini tüm sağlık çalışanları adına, Erzincanlı eczacılar adına şiddetle kınıyorum. Değerli basın mensupları, bizler köylerden kentlere, ilçelerden mahallelere, ülkemizin dört bir yanında kesintisiz hizmet sunan, toplumla iç içe birinci basamak sağlık hizmet sunucusu olan eczacılarız. Bizler hastalarımızın ihtiyaç duydukları ilaçlara en güvenilir ve en hızlı şekilde ulaşmalarını en yakın sağlık danışmanlarıyız. Birinci basamak sağlık hizmetinin ayrılmaz bir parçasıyız. Ancak mevcut ekonomik koşullar ve artan maliyetler karşısında eczanelerimizi koruyan, onları ayakta tutan gerçekçi önlemlerin alınmadığı bir noktadayız. Defalarca dile getirmemize rağmen, taleplerimizi ısrarla ifade etmemize rağmen eczanelerdeki kan kaybı görmezden gelindi. Bu anlamda 2024 yılı hem hastalarımız hem de bizim açımızdan çok zor geçti. 30 bin aşkın eczanemiz sunduğu ilaç ve eczacılık hizmetlerini sırtındaki mali yüklerle boğuşarak sürdürebildi. Ama daha da kötüsü, sesimiz duyulmazsa eğer, gerekli önlemler alınmazsa 2025 yılı daha da karanlık bir yıl olarak anılacaktır. Eczanelerimizin ışığının karardığı, sağlık kapısının kapandığı bir yıl olacaktır. Kıymetli basın mensupları, Türk Eczacıları Birliği ile Sosyal Güvenlik Kurumu arasındaki ilaç temin protokolü 1 Ekim 2024 tarihinde sona ermiştir. 5 aydır yeni bir protokol üzerinde mütabakat sağlanamamıştır. Yeni bir protokol imzalanamamıştır. Buna rağmen eczanelerimizde ilaç eczacılık hizmetleri halen büyük bir özveriyle devam etmektedir.
Eczanelerimizin ilaç ve eczacılık hizmetlerini sağlıklı bir şekilde sürdürebileceği, günün ekonomik koşullarına uygun bir protokol ivedilikle hayata geçmesini hem kendimiz hem de hastalarımız adına talep ediyoruz. 30 bini aşkın eczanemizin ayakta kalması, hastalarımıza hizmet sunmasına devam edebilmesi ancak gerçekçi koşullarda ve tam bir mütabakatla imzalanacak protokole bağlıdır. Sosyal Güvenlik Kurumu'na bir sorumluluğun daha buradan hatırlatmak istiyoruz. Sosyal Güvenlik Kurumu mevzuatta bulunmasına rağmen kamu kurum iskontosu ülkeden çekilme tehditiyle uygulamayan, aradaki fiyat farkını vatandaşlarımızın sırtına yükleyen ilaç firmalarına da artık izin vermemelidir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nu göreve davet ediyoruz. Kamu kurum iskontosundan doğan fiyat farkları vatandaşlarımızın cebinden çıksın istemiyoruz. Bunun yanı sıra sağlık uygulama tebliğinde son yapılan düzenleme ile hasta katılım paylarında %540'a ulaşan artışlar yapılmıştır. Emekli, asgari ücretli ve özellikle kronik hastalığı bulunan vatandaşlarımızı çok zor durumda bırakan bu artışların acilen geri çekilmesini istiyoruz. Ayrıca söz konusu muayene ücretlerinin tahsilatı hiçbir ilgisi olmamasına rağmen eczanelerimiz tarafından yapılmakta. Vatandaşlarımızla eczanelerimiz, meslektaşlarımız karşı karşıya getirilmektedir. Eczacılar olarak muayene ücretlerini SGK adına vatandaşlarımızdan tahsil etmek istemiyoruz. Değerli basın mensupları, hem bölge eczacı odalarımızın başkanları hem de Türk Eczacıları Birliği yöneticileri olarak bizler yaşadığımız bu zorlukları konunun yetkililerine, siyasi partilerin değerli temsilcilerine defalarca aktardık. Ancak ne yazık ki ne hastalarımız ne meslektaşlarımız adına kalıcı ve gerçekçi bir çözüme henüz kavuşamadık. Bugün sessiz kalırsak hastalarımızın ilaca erişiminde çok daha büyük problemlerle karşılaşacaklar. Bugün sessiz kalırsak eczanelerimiz birer birer kapanacaktır. Bu nedenle bugün Erzincan Eczacıları 56. Bölge Erzincan Eczacı Odası yöneticileri olarak hep birlikte haykırıyoruz. İlaç ve sağlık hizmetlerinde bilginin, emeğin ve güvenin ilk adresi olan eczanelerimizin bu şartlarda ayakta kalması mümkün değildir. Acil önlemler alınmazsa eczane iflaslarının başlaması an meselesidir. Bu talebimiz sadece meslek grubumuz adına yapılan bir çağrı asla değildir. Bilinmelidir ki Ülkemizde halk sağlığı sisteminin etkinliği ve ayakta kalması ancak bu şekilde mümkündür. Biz eczacılar halkımızın sağlık kapısını açık tutmak için buradayız ve mücadeleye devam edeceğiz. Haklı taleplerimizin karşılanması için gerekli adımlar atılsın. Sağlık kapınız hep açık kalsın. Teşekkür ederim.
Bozmayın bir saniye.